Herkese merhaba sevgili dostlarım. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün aklımdaki kişiye ayna açılımı gerçekleştireceğim. Hiç uzatmadan kartlarımı almak istiyorum. Onun kalbine bakacağım, düşüncelerine bakacağım. Neyi geride bırakmış, sizinle ilgili nasıl bir eylem planı var. Tüm bunların hepsine bakmayı niyet ettiğim çok güzel bir açılım olacak. İnşallah, ben öyle umut ediyorum. Benden özel danışmanlıklar almak isterseniz doğum haritası danışmanlığı, tarot okuma danışmanlığı ve reiki şifa seansları için açıklamalar kısmındaki mail adresinden bana ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda 3 Nisan'da başlatacağım bir tarot okuma kampımız mevcut. Bununla ilgili de yine detaylı bilgi almak isterseniz. Aynı zamanda sevgili dostlarım, bu kampa katılamadıysanız da bireysel tarot okuma eğitimleri de veriyorum. Yine bunun için de açıklamalar kısmındaki mail adresinden bana ulaşabilirsiniz. Güncel duruma göre bakıyorum, enerjilere göre bakıyorum. Eğer ki böyle birden fazla talep varsa kampa çeviriyorum. Ama bireysel olarak kendi zamanına göre eğitim almak isteyenler de varsa yine sizlere göre eğitim hazırlıyorum.
Evet, ben böyle bakayım. Güzel, her şey gözüküyor. Şimdi sevgili dostlarım, eğer güzel niyetlerimizi aldıysak açılıma başlamak istiyorum sizinle birlikte. Açılım kanalıma abone olan arkadaşlarım için geçerli olup tabii ki de niyetini temiz tutan herkes için geçerli olmasına niyet ettim. Abone olmak bizim dengemizi koruyacaktır. Yani bana göre ya da ne bileyim bu açılım size şifa olduğunu hissediyorsanız birine bir şey vermek veya hani buna niyetle bir kalp gibi yorum yapmak benim alanıma da katkı sağlar diye umut ediyorum. Şimdi sevgili dostlarım, çok güzel sorular sordum aslında. Şu an siz bilmiyorsunuz ama açarken anlatacağım size. Ortak enerjiyle başlayalım. Bu açılımda eril dişil kartlarını da aldım. Bakalım bu açılımın eril enerjisi ve dişil enerjisi bize ne söylüyor? Sanki bir daha da açalım ya. Biraz tona mı düşünsem dedim de. Aa, ben sevgi adamıyım diyor. Sana doğru adım atabilmem için senden bir işaret, bir iz veya bir nişan bekliyorum diyor. Eril enerji adım atabilmek için dişi enerjiden bir işaret beklediğini söyledi. Dişil enerji ise nar kartını verdi. Sen benim sonsuzluğa açılan kapımsın dedi. İlginç. Devam edelim. Ortak enerji kartları buralar. Sol taraf eril enerji, sağ tarafı ise dişil enerji olarak aldım. Eril enerjiye daha fazla destek kartları aldım. Eril enerji dedim ama demek ki daha fazla erili verebilir bu taraf. Aklınızdaki kişiye niyet ettim. Burası da sizin tarafınız. Bu destek kartlarına daha fazla eril enerjide Gerçekten arkadaşlar belli ki burası eril enerji. Burada aldım ki bize daha fazla mesajlar vermesi niyetle. Ortak enerji neler söylüyor? Evet, arada bir hilekarlık enerjisi hakim hala olarak gözüküyor. Üçüncü kişiler, güzel olmayan etkiler, sizin böyle canınızı sıkan her iki tarafında ya bir niyeti bozan bir enerji hakim olarak gözüküyor ikinizin arasında. Bu konuyla ilgili özellikle dişi enerjiler oldukça düşünüyor olabilir. Düşünen kadını verdi çünkü. Bu hilekarlık enerjisini nasıl aşacağınızı belki de düşünüyor olabilirsiniz. Fakat bu konuyla ilgili dinlenme ve yenilenme kartını verdi. Bu hilekarlıklar elbet zamanla ortaya çıkacaktır. Sen bunu çok fazla kafana takma. Sen dinlenmene ve yenilenmene bak. Sevgili dostum demek istiyorum size sevgili dostlarım. Devam edelim. Ortak enerjide sevgili dostlarım bir şükür hali var. Minnettarlık kartı var. Sevgi ve zihinsiz. Ortak enerji sanki şöyle bir şey var. Evet, birbirinizi sevdiğinizi hissediyor olabilirsiniz ama zihinsizlik sanki böyle çok da nasıl desem aranızdaki engelleri böyle düşünmek istemiyor da olabilirsiniz. Bu karşı taraf için geçerli olabilir bu arada. Evet, seviyorum, bir şükür hali var kalbimde. Onu sevdiğimi hissediyorum ama şu anda engelleri düşünecek bir zaman diliminde değilim. Bazı şeyleri durdurmam lazım gibi bir enerji algıladım burada. Yani biraz zihinde pasif, kalpte aktif bir enerji olarak algıladım. Özellikle aklınızdaki kişide veya siz de olabilirsiniz bu. Ben onu çok seviyorum. Evet, aramızdaki sevginin ve güzel bağın farkındayım ama artık aramızdaki engelleri nasıl aşacağımıza dair bir şeyleri düşünmek istemiyorum diyor olabilirsiniz. Çünkü zaten oldukça yoğun bir şekilde düşünüyorsunuz. Fakat bir şekilde bunu düşüncede de bırakmak isteği aranızda hakim olarak gözüküyor. Özellikle bir tarafta bu daha fazla yoğun. Aklınızdaki kişi de olabilir, siz de olabilirsiniz. Artık bunları düşünmek istemiyorum. Yani gerçek aşk yaşamak istiyorum. Bütünleşmek istiyorum. Sevgi istiyorum. Gerçekten kalbimi o minnettarlıkla doldurmak istiyorum. Bu aşkın lütfuyla doldurmak istiyorum diyorsunuz ve artık bu engelleri düşünmek istemiyorum dediğiniz bir zaman dilimi içerisindesiniz. Biraz nefes alın kartı gelmiş. Biraz nefes al. Artık bu konuyla ilgili bir mola verme zamanı. Çünkü ya düşünceyle daha fazla kendini labirente sokacağına birazcık sanki bu durumun zamanı ihtiyacı var. Sen biraz nefes al, biraz dinlen, bırak. Sizin için olacaklara kader karar versin diyor olabilir. Zincirleri kırın. Atalarımızın kalıpları, şifalanma, geleceği yeniden yazma. Atalarla ilgili bir döngünün kırılması burada söz konusu olabilir. Bunu kırmanız için bir çağrı veya işaret almış olabilirsiniz. Özellikle eril enerji, dişi enerjiye bu anlamda sanki bir işaret veriyor olabilir veya dişi enerjiden belki de bu anlamda bir işaret bekliyor olabilir. Bu ataların kalıplarını ve zincirlerini kırabilmek için. Aranızda özellikle üçüncü bir kişi veya üçlü ilişki gibi bir durum varsa sanki bu durum karmik bir durum ve atalardan gelen bir durummuş gibi geldi bana. Ve sanki eril enerji bunu şifalandırmak için bir adım bekliyor sistemden veya dişil enerjiden. Belki sezgisi olarak bir adım, içsel olarak hani Dişi enerjinin eril enerjiye gönderebileceği sezgiyle birlikte eril enerjinin artık bu kalıpları kırması için gerekli adımları atabilmesi, hem de belki de sistem onu zaten bir şekilde bu anlamda zorluyormuş gibi geliyor bana. Volkan kartı geldi, dalgalanma. Her iki tarafta böyle fokur fokur ne yapacağını bilemediği bir halde bir enerji olarak gözüküyor. Duygular çok yoğun, düşüncede çok fazla dalgalanmalar var. Ve de bu konuyla ilgili şükret kartını vermiş. Sen elindekilerinin güzelliğinin farkına vardıkça daha büyük güzellikler yaşamına akacak. Bu konuyla ilgili bir şükür lazım arkadaşlar. Ortak enerji dediğim gibi eril enerji diyor ki ben sevgi adamıyım. Sana doğru adım atabilmem için senden bir işaret, bir iz veya bir nişan bekliyorum diyor. Sanki bu izi bilmiyorum dişi enerji sezgisi olarak verecekmiş gibi hissediyorum. Ve burada dişi enerji oldukça çok fazla yoğun düşünüyor. Aradaki üçüncü kişileri, hilekar enerjileri. Fakat bu konuyla ilgili bir dinlenmeyi verdi. Elindekileri, var olanlara şükret. Sen sadece hani zihinsiz belki de şu anlamda tavsiye olarak gelmiştir. Sen atalarının kalıplarını kırdığın bir zaman dilimi içerisindesin, şifalanıyorsun ve geleceği yeniden yazıyorsun. Biraz nefes al ve sadece bu sevginin tadını çıkart, şükret, minnettar olarak kal. Zaten hilekar enerjiler elbet er ya da geç olması gereken yere gidecektir. Sen merak etme. Enerjisi burada hakim olarak gözüküyor sevgili dostlarım. Arada da bir bakıyorum kayıt kesilmiş mi diye, bazen kendi kendine kapanıyor. Peki aklınızdaki kişinin size karşı kalbi, güncel enerjisi, şu anki durumu özellikle size karşı ne alemde? Şöyle bir durum var sevgili dostlarım. Aklınızdaki kişi, bu üçüncü kişi varsa hayatında bir evliliği olabilir, bir aile engeli aranızda olabilir. Sanki bu konuyla ilgili biraz böyle kaotik bir durum var ve sanki böyle buraya karşı bir alışkanlık çalıştırıyor gibi. Ya da bu kişi sizinle arasındaki ilişkideki bu kavgaya, kaosa biraz sanki alışmış gibi. Aklınızdaki kişinin kalbinde evet size değer veren bir tarafı var da sanki böyle biraz kaostan mı besleniyor, toksik ilişkiden mi besleniyor diyeyim. Aslında siz ne demek istediğimi anladınız sanki. Size çok değer veriyor, kendisine değer veren bir insan ama şöyle bir durum var. Yani bu kavga, kaotik bir ortam artık alışkanlığı haline gelmiş sanki. Yani sanki böyle kaos olmadan bir şey yapamıyormuş gibi bir enerji de geldi. Enteresan bir şekilde. Ya ben kavgaya alıştım diyor bize. <laughs> Peki sizin kalbiniz? Sizde de şöyle bir durum var arkadaşlar. Sizde de birazcık aşk sarhoşluğu mu diyeyim? Birazcık böyle bu dönemde bir şeyleri koy verme enerjisi mi diyeyim? Yani böyle bir şeyleri bıraktığınız, aslında birazcık da geçmişe özlem duyduğunuz, ne yapacağınızı bilemediğiniz, sizin de birazcık böyle hülyalı olduğunuz bir zaman diliminde olduğunuzu söylüyor. Bu insanla ilgili çok fazla hayal kırıklığı yaşamış olabilirsiniz. Dediğim gibi sanki siz bu insanla ilgili çok fazla hayal kurdunuz da bu kişi birazcık böyle o kaos ortamına alıştığı için orayı bırakamamış gibi. Ya kaosa alışmış, aklınızdaki kişiyle bir ilişkiniz varsa, olduysa, arada böyle bir durum geçtiyse, kaotik, kaoslu bir ortam oluştuysa sizin aranızda, sanki böyle buraya karşı bir alışkanlığı varmış gibi geldi. Ve siz de çok fazla hayal kırıklığına uğramışsınız. Çünkü burada sanki siz hiç böyle kaosun içerisine girmek istemiyormuşsunuz da bir şekilde aklınızdaki kişi tarafından kaosun içerisine çekilmişsiniz gibi bir enerji algıladım. Bundan dolayı da böyle bir yorgunluk, bir hayal kırıklığı, hani ne gerek vardı böyle bir şeyin içine girdik. Ben sadece güzel bir ilişki yaşamak istiyordum. Nereden çıktı bu kaos? Nereden çıktı bu aile durumları? Nereden çıktı senin bu alışkanlıkların? Dediğiniz bir şey var sanki burada. Yani ev yuva hali konusu aklınızdaki kişinin biraz kaoslu ve oraya da alışkın bir halde. Peki size karşı arka planda neleri söylemedi? Söylemediği şeyler neler? Araba kartı aslında diyor ki ben bu konuyla ilgili mücadele ediyorum ama bu mücadelemi sana göstermek istemiyorum. Çünkü ben bu mücadelenin sonucunda başarısızlığa uğramaktan çok korkuyorum. Aklınızdaki kişi size bu kaotik ortamları vesaire itiraf etmemiş olabilir. Aile içindeki huzursuzluklarından bahsetmemiş olabilir. Çünkü oraya karşı bir maske takıyor. Çünkü o huzursuzluktan da birazcık besleniyor gibi. Ve sanki size bunu söylese eninde sonunda başarısız olursa kendi egosuna yediremeyecekmiş gibi bir durum var. Bu yüzden arka planda aslında ben bu durumu değiştirmek için emek veriyorum. Çoktan yola çıktım ama bunu sana söylemeyeceğim. Bunu sana göstermeyeceğim. Belki sistem izin vermiyor. Belki de bu kişi izin vermiyor. Maskesini takıyor ama sanki sistem izin vermiyormuş gibi de hissettirdi bu bana. Ben maskemi takıyorum çünkü şu anda başarısız olabilirim. Başarısız olmaktan korktuğum için de sana hiç bunu belli etmiyorum. Yani sanki böyle aramızdaki bu şeyleri konuşmaya gerek yok enerjisi hakim. Bu yüzden ben sana bunu söyleyemem. Evet, ben mücadele ediyorum bu kaotik durumla ilgili ama başarısız olmaktan korktuğum için sana bunu şu anda söyleyemem. Ettiğim mücadeleyi. Arka planda mücadele var ama söylemiyor. Belli etmiyor yani. Siz neyi belli etmiyorsunuz? Sanki sizin de ona karşı olan bir öfkenizi belli etmiyorsunuz gibi. Sanki sizde de böyle bu kişiye karşı biraz olgun olmamış davranışlar olmuş olabilir sevgili dostlarım. Yani böyle belki adım attınız, geri attınız gibi birazcık böyle burada ergen enerjisini de verir bize. Ya o kişinin çok ergen olduğunu düşündünüz ya da böyle olgunlaşması gerektiğini düşündünüz ve hiç söylemediniz ya da belki de siz de bu tarz eylemlerin içerisinde bulunmuş olabilirsiniz. Yani böyle biraz kendinize yakıştıramadığınız davranışlar veya ya ben bunu niye zamanında bu kişiye yaptım, hiç olgun davranışlar değilmiş dediğiniz durumlar olmuş olabilir. Ama bir yandan bana bu kart öfkeyi de veriyor. Sanki böyle arka planda bir öfke de varmış. Yani böyle gerçekten onun canını da çok yakmak istemişsiniz ama yakamamışsınız gibi. Bu öfke dönmüş dolaşmış sanki size zarar vermiş gibi bir durum var. Arka planda hani bu belki ergenlik dediğim kısım böyle öfkeyle hareket etme isteği varmış sanki sizde. Belki de yapacağınız eylem ergence bir hareket ya da belki de arkadaşlarım kolektif aldığımız için birçoğunuz ergence hareket ettiğini düşünüyor olabilir bu kişiye karşı. Arka planda sanki böyle bir enerji var ya da bu kişinin çok ergen olduğunu düşünüyorsunuz. Çok ergence hareket ediyor ama bunu ona söyleyemem. Enerjisi hakim. Peki. Size gösterdiği yüzü ne olmuş? Sevgili dostlarım, aranızda bir evlilik durumu olabilir. Üçüncü bir kişi durumu olabilir. Ya bu durumla ilgili diyor ki aslında ben kadersel bir sürecin içerisinden geçiyorum.
Bu durum benim kaderim. Evet, bir şeylerin değişmesi gerektiğinin farkındayım ama çok da böyle yorum yapamadığınız bir alan. Arkadaşlar bu açılımda şunu hissediyorum. Karşı tarafa karşı çok yorumsuz kalınmış bir enerji. Evet, bu benim kaderimdi. Ve aranızda dediğim gibi belki evlilik durum var ya da arkadaşlarım illa evlilik olmak zorunda değil. Çok mutlu gibi davranmış. Öyle davranması gerekiyormuş ama bunun altında da büyük farkındalıklar yatıyor olarak gözüküyor. Siz hangi yüzünüzü gösterdiniz? Sevgili dostlarım, sizin de bu insana karşı oldukça kafanız karışıkmış olarak gözüküyor. Yani duygusal olarak siz de ne yapacağınızı bilememişsiniz. Nasıl adım atacağınızı bilememişsiniz. Zaten burada sizin kafanızı çok karıştırmış bir özellikle eril enerji var arkadaşlar. Eril olarak çok aldım ben burayı. Sizin kafanızı çok karıştırmış ve ne yapacağınızı, hangi yöne gideceğinizi bilememişsiniz. Gerçekten onun çok ergence davranışlar sergilediğini belki de içten içe biliyordunuz ama bunları da söyleyemediniz. Sizin ona gösterdiğiniz yüz dediğimde kafam karışık. Hani sana söyleyecek bir şey de bulamıyorum gibi bir enerji hakim. Peki aklınızdaki kişi sizinle ilgili neyi bıraktı? Hangi durumu bıraktı? Uzun zamandır sakladığı, çok cimri olduğu bir konu. Belki sizden sevgisini esirgedi, parasını esirgedi veya enerjisini, daha doğrusu kendisini esirgemiş olabilir. Bu konuyu artık bırakmış sevgili dostlarım. Aranızda özellikle size karşı sakladığı bir durum, söyleyemediği bir durumla ilgili ölüm kartı ve enerji temizliği. Bu durumu bitirmiş arkadaşlar. Her neyi sizden saklıyorsa ve saklamışsa bu durumu bitirmiş ve bu durumla ilgili bir enerji temizliği olmuş olarak gözüküyor. Peki siz neyi bıraktınız aklınızdaki kişiyle ilgili Azize? Bu deste bana şunu verdi bu açılım. Biraz umutsuzluk durumları var. Siz de sanki artık ona ilahi enerji göndermek istemiyorsunuz. Artık ona karşı maneviyatınızı kullanmak istemiyorsunuz. Çünkü sanki kullanılmış hissediyorsunuz burada. O yüzden ben de sana karşı hani maneviyatımı, sezgilerimi kullanmaktan vazgeçtim. Ben de senin için azizeliği geri planda bıraktım. Ya da bu insanla ilgili manevi süreçlerinizi tamamladınız. Bakacağız zaten hani hangi tarafa geçtiniz artık diye. Artık manevi durumu bırakıp daha maddi duruma geçmiş olabilirsiniz. Yani evet arkadaşlar, bu çok daha şey hissettirdi, doğru hissettirdi bana bu yorum. Manevi süreci bırakmak. Siz de onunla ilgili manevi süreç, hem de biraz umutsuzluk var burada. Artık ilahi durumu da bıraktım yani. Hani ne olursa olsun enerjisine geçmişsiniz gibi gözüküyor enerjisi olarak. Peki gelecek, düşünce nasıl bir durum? Sevgili dostlarım, aklınızdaki kişi bir şeylerin aşılması gerektiğinin farkında. Üçüncü kişiler olduğunun, hilekar enerjilerin olduğunun farkında. Kendisiyle yüzleşmesi gerektiğinin farkında ama buna direniyor. Ama büyük temizlik olması gerekiyor. İlerleyen zamanlar için aldık zaten. Ne kadar direnç gösterirse göstersin bunların temizlenmesi lazım. Sistem tarafından da ona zaten bu şekilde mesajlar geliyor. Direnme, temizle. Çünkü aranızda sizin karmik etkiler var, karmik engeller var ve bunu bu kişinin temizlemesi lazım fakat direniyor.
Peki siz hangi boyuta geçtiniz? Kılıç Kralı. Aynen öyle arkadaşlar. Azizeliği bırakıp kılıçlarınızı çekmişsiniz. Artık ben bu durumla ilgili maneviyat çalıştırmak da istemiyorum. Evet, ilahi adalete bir şekilde teslim ediyorum, şükredeceğim ama ya ben artık kararımı verdim. Artık onu stoklamayacağım, ona bakmayacağım. O bana gerçekten gelmediği sürece ben de ona bir adım atmayacağım. Enerjisi hakim. Hani karşı taraf bize en başında dedi ya, senden bir adım bekliyorum dedi dişi enerji, eril enerji. Bakın arkadaşlar, eril enerji böyle derken dişi enerji, evet sen benim sonsuzluğa açılan kapımsın. Manevi olarak aramızda bir bağ var, farkındayım ama bu saatten sonra ne kadar ekmek o kadar köfte enerjisine geçmiş olarak gözüküyor. Yani ben sana ne seni manevi anlamda besleyeceğim ne de sana bir adım atacağım. Ben sadece bu durumu artık kökünden kesip attım. Çünkü sen bu konulara karşı direniyorsun. Evet, kadersel bir zamanlama ama tamam, ben de artık bu azizeliği, hatta birazcık da şöyle bir enerji aldım. Azize'yi kesinlikle Pollyanna olarak belirtmiyorum kartlarda. Azize çok güzel bir enerjidir. Çok sevdiğim bir kart ama ben polyanacılığı da artık bıraktım seninle ilgili dediğiniz bir süreç. Burada evet biraz sitem var, biraz umutsuzluk var, biraz kırgınlık var. Bunu hissediyorum. Fark ettiyseniz ben de bu tonda anlatıyorum size. Çünkü böyle bir enerji var burada ama kendi gücümü elime aldım ve bu konuyla ilgili sınırımı çizdim. Benim tavrım net. Artık seni beslemek istemiyorum. Ne maneviyatımla ne de başka bir şeyle. Bir bırakış enerjisine geçmişsiniz. Peki gelecek eylem planında ne dedi bize? Sevgili dostlarım, bu kişi bir yıkım yaşıyor. Ne kadar direnç gösterirse göstersin, karmik engeller, aile vesaire hangi konuyla ilgili ki aile durumlarının verdiği kaos, alışkanlık, bu duruma alışkanlığı, aranızdaki kaos, alışkanlık vesaire her neyse. Kavgadan beslenme, gürültüden beslenme veya bu kaotik ortam evliliği de varsa, ailesiyle birlikte de yaşıyorsa. Ben artık bu durumla ilgili sanki bir zarar alıyorum, bir zarar almış veya çok fazla kendisini artık yıpranmış ve tükenmiş hissedip sevgili dostlarım bir seçim yapacak olarak gözüküyor. Duru görüsünü kullanarak bir taraf seçme, bir seçim yapma, bu durumun içerisinden çıkabilmek için gerekli inisiyatifi alabilme. Bakın zaten aklınızdaki kişi şu an bu durumda olarak gözüküyor, yani eylem planında. Zaten ben gerçekten yıkılacağım ve bu konuyla ilgili bir seçim yapacağım. Artık hangi yoldan gitmem gerektiğine karar vereceğim dedi. Duru görüsüyle birlikte belki rüyalar aracılığıyla haber alıyor olabilir. Siz de bu kişiden rüyalarınız aracılığıyla haberdar olabilirsiniz. Bir aranızda duru görü anlamında haberleşme mevcut. Peki sizin eylem planınızda ne var? Tılsıması. Sevgili dostlarım, sizler de yepyeni bir döneme adım atmak istiyorsunuz ve atmışsınız olarak gözüküyor. Yeni bir iş, yeni bir meslek, yeni bir durum, yeni bir dönem. Siz de artık yepyeni bir durumla ilgili adım atmışsınız olarak gözüküyor. Evet, her ne kadar burada kadersel durumlar varsa da siz artık gerçekten bana bir adım atana ben de 10 adım atarım enerjisinde olan bir insansınız. Zaten verici de bir insansınız olarak gözüküyor. Ama artık ben ne azizliğimi kullandırtırırım ne de gerçekten azizliğinin fazlası da zarar bir yerde ne de polyana olurum. Gerçekleri görmek istiyorum artık ve ya da gerçekleri de görüyorum. Tamamen şu. Ben bu durumda azizliği bırakıyorum ve kendi gücümü elime alıyorum ve yepyeni bir sayfa açacağım kendime. Sen istersen gel, istersen gelme enerjisi hakim. Ve bu kişinin de bir seçim yapabileceği gözüküyor burada sevgili dostlarım.
Açılım bu şekildeydi. Katkı, şifa ve rehberlik olmasını diliyorum. Beni Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Orada da güncel eğitim ve danışmanlık için duyurularımı paylaşıyor olacağım. Zamansız zamana niyetlidir tabii ki. Özel danışmanlıklar için doğum haritası danışmanlığı, tarot okuma danışmanlığı ve reiki şifa seansları için açıklamalar kısmındaki mail adresinden bana ulaşabileceğiniz gibi 3 Nisan'da başlatacağım bir hızlandırılmış tarot okuma kampım mevcut. Bunun için de detaylı bilgi almak isterseniz bana nereden ulaşacağınızı artık biliyorsunuz sevgili dostlarım. Önümüzde bir tutulma var. Bu tutulma ile ilgili bir kamp planım var. Eğer Instagram'dan beni takip ederseniz orada zaten güncel etkinlikleri, danışmanlıkları, planları duyuruyor olacağım. Katılmak isterseniz kapımız her daim açık. Sizleri çok öpüyorum, çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakmayı unutmayın. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere. Hoşçakalın.